Gel kızım gel. Anne kedi kızıyor bana. Bu masum bir kız mı ama? <laughs> Tamam. Aslında çok da masum görünmüyor değil mi? Her an beni patileyebilir. Kızım tamam, yemek vereceğim sana, bekle. Bekle. Diğer yavruları da gelsin. Bakın içerideler. Ayrı bir tabağa biraz daha bırakalım arkadaşlar. Sıkıştılar orada. Gel kızım gel. Tamam, uzaklaş. Bu yemek yetmeyecek. Biraz daha tabaklara yemek bırakalım. Şimdi oldu.
Şimdi oldu. Şimdi oldu. Öldü. Öldü.
Bakın diğeri doydu. Gelmiyor. Bakın arkadaşlar, suları temiz. Gelin, korkmayın. Tuvaletini yapıyor. Gel pis pis pis. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Yemeklerini yesinler, daha sonra tabaklarını toplarım.